Pasifik Okyanusu'na düşen bir uçaktan sadece Edward ve iki adam kurtulmayı başarır. Küçük bir botta sürüklenmeye başlarlar. Yedinci gün geldiğinde Tom ve Sam son kalan su matarası yüzünden canavarlaşmış gibi kavga etmeye başlar. Çatışmayı durdurmaya kararlı olan Edward bir işaret fişeği alır ve ateş etmekle tehdit eder. Ancak kısa süre içinde hedef haline gelir. Tom Edward'a saldırırken Sam eline bir bıçak alıp onu bıçaklamaya kalkar fakat kendisi de yaralanır ve ikisi birlikte suya düşer. O sırada kan kokusunu alan bir köpek balığı yaklaşır. Sam'i ısırıp derinlere sürükler. Rakibinin denizin dibine gittiğini gören Tom yeniden yüzeye çıkar ve Edward'a saldırarak bota hakim olmaya çalışır. Fakat Edward elindeki mızraktan kurtulup bir kürekle Tom'un kafasına vurur. Denizin üstü koca bir kan gölüne döner. Günler sonra Edward büyük bir gemi tayfası tarafından bulunur ve hayatta kalmayı başarır. Aşırı susuz kalmış olsa da hala bilinci açıktır. Montgomery gemi kaptanına Edward'ı anakaraya götürmesi için para vereceğini söyler. Ama önce kendisinin ineceği bir ada vardır. Ona göre bu ada tam bir cennettir. Ertesi sabah Edward biraz toparlanır ve geminin Morrow adasına yanaştığını öğrenir. Montgomery'e göre kaptan Edward'ı anakaraya götürmeyi kabul etmemiştir. Bu yüzden Edward istemese de onunla birlikte adaya çıkmak zorunda kalır. Montgomery adaya getirdiği sayısız hayvan kafesini boşalttıktan sonra ormanın içine girer ve bu hayvanları ortada hiçbir şey yokmuş gibi duran vivaryumlara yerleştirir. Onca tavşanı gören Edward, çocukken bir evcil tavşanı olduğunu ve onu çok sevdiğini söyler. Tam o anda veteriner hayvanlardan birinin boynunu kırar ve akşam yemeğinde servis edeceğini söyler. Ardından küçük bir köye giderler ve Edward adada birden fazla insanın yaşadığını fark eder. Bir evin içine girdiklerinde Montgomery dostuna orada beklemesini, kendisinin halletmesi gereken işleri olduğunu söyler. Edward evin dekorunu dikkatle incelerken burada yaşayan kişinin Doktor Moreau olduğunu ve genetik manipülasyon araştırmalarıyla birçok ödül kazandığını keşfeder. Aniden balkonda dans eden bir kadın görür ve hareketlerini daha yakından izlemek için yaklaşır. Edward'ı fark eden Aisa önce irkilir fakat kısa sürede onun bir tehdit olmadığını anlar. Kendini tanıttığında çocukluğundan beri adada yaşadığını ve Doktor Moreau'nun kızı olduğunu söyler. O sırada Montgomery çıkar ve Aisa oradan uzaklaşır. Montgomery Edward'ı kendi odasına götürür ve herkesin öldü sandığı Doktor Moreau'nun hayvan hakları savunucuları yüzünden Amerika'dan ayrıldıktan sonra bu adaya taşındığını açıklar. Odaya girdiklerinde Montgomery kapıyı kilitler ve bunun Edward'ın güvenliği için olduğunu söyler. Her ne kadar kendi iyiliği için söylendiğini duysa da Edward oradan kaçmaya karar verir. Bir demir çubukla kilidi açar ve içeride neler gizlendiğini öğrenmek için depoya gizlice girer.
Burada acımasız bir laboratuvar olduğunu keşfeder. İçeride esir tutulan onlarca hayvan türünün yanı sıra bir grup bilim insanı da insan melezine benzeyen bir yaratığın doğumunu gerçekleştirmektedir. Yeni doğan annesi gibi insan ve hayvan karışımıdır. Edward, Doktor Moreau'nun bu araştırmayı yürüttüğünü fark edince dehşete kapılır. Varlığı fark edilince hemen laboratuvardan kaçar. Yolda iki başka melez yaratıkla karşılaşır. Korkuya kapılan Edward ormana saklanmaya çalışır ama Aissa tarafından bulunur. Genç kadın Edward babasına zarar vermeyeceğine söz verirse ona adadan kaçması için yardım edeceğini söyler. Birkaç dakika ormanda koştuktan sonra sahile ulaşırlar. Fakat kısa süre sonra avcılar belirir ve ikili tekrar kaçmak zorunda kalır. Bir şelaleye vardıklarında hem kediye hem insana benzeyen tüylü bir melez ile karşılaşırlar. İnsanların varlığını fark eden yaratık ormana kaçar, Edward ve Aissa da bu fırsatı değerlendirerek yollarına devam eder. Yolda bir maymun adamla karşılaşırlar. Aissa yaratığı ikna ederek Edward'ın dost olduğunu söyler. Bunun üzerine melez onları yasa bekçisine götürmeye karar verir. Edward artık adada başka kimseye güvenemeyeceğini bildiği için onlara katılmak zorunda kalır. Bir süre sonra üçlü hayvan gibi yaşayan melezlerle dolu bir köye varır. Edward bu yaratıkların böylesine pis bir yerde nasıl yaşayabildiğine şaşırır. Yasa bekçisiyle tanıştığında ise onun kör bir keçi olduğunu anlar. En yaşlılardan biri olduğu için bilge kabul edilmektedir. Aniden boru sesleri duyulur ve herkes yaratıcısını karşılamak için dışarı çıkar. Doktor Moreau köye geldiğinde melezler işgalciyi teslim etmek zorunda kalır. Montgomery Edward'ın kafasına silah doğrultur. Ancak ateş emri vermek yerine doktor silahın Edward'a verilmesini ister. Edward silahı alır ve çevresini saran melezleri uzaklaştırmaya çalışır. Yaratıcılarının hayatını tehdit ettiğini gören melezler öfkelenir ve Edward'a saldırmaya hazırlanır. Tam o sırada doktor bir düğmeye basar ve tüm hayvanlar yere yığılır. Edward yaratıkların sadece kendilerini savunmaya çalıştığını fark eder ve Doktor Moreau'dan durmasını ister. Bu an onun düşündüğünden de daha zalim biri olduğunu kanıtlar. Tüm bu yaratıkların yaratıcısı olmasına rağmen Moreau onların acısını umursamaz ve onları insanlardan aşağı görür. Eve döndüklerinde Moreau Edward'ı diğer çocuklarıyla tanıştırır. Edward, doktorun bazı melezleri evlat edinip ailesinin parçası yaptığını görür. Araştırmalarını açıklamaya çalışan Moreau, Edward'ın gördüğü yaratıkların hayvanlarla insan genlerinin birleştirilmesiyle ortaya çıktığını söyler. Son 17 yıldır yaptığı bu deneylerin meşru olduğunu iddia eder. Akşam Edward ana eve döndüğünde yemek sofrasında gördüğü deforme yaratıkların aslında Doktor Moreau'nun insan türünü yok eden yıkıcı özelliklerden arındırmak için genetik müdahalelerle yarattığı deneyler olduğunu keşfeder. Doktor Moreau'nun amacı insan türünü mükemmelleştirerek onların saflık ve uyum açısından adeta ilahi varlıklara benzemesini sağlamaktır. Ona göre birçok başarısız denemeden sonra artık kusursuz, kötülükten tamamen arınmış insanları yaratacak formüle her zamankinden daha yakındır.
Tam o sırada Azazello akşam yemeğini getirir. Tepside kızarmış bir tavşan gören Moreau öfkelenir çünkü adada et yemeyi kesinlikle yasaklayan bir kural vardır. Bunu duyan Aissa, Edward ile kaçarken ormanda tavşan cesetleri gördüğünü ve her şeyin Lomai'nin saldırısına işaret ettiğini söyler. Habere sinirlenen doktor, ertesi gün yargılama yapılacağını bildirir ve herkese odalarına dönmelerini emreder. Gece boyunca Edward kabuslar görür ve gizlice iskeleden bir botla kaçmayı umarak dışarı çıkar. Ancak oraya vardığında insan biçimli sıçanlar tarafından çevrilir ve saldırıya uğramamak için kaçmak zorunda kalır. Ertesi sabah yargılama başlar. Lomai adadaki başka hayvanların yaşamını sonlandırmayı yasaklayan kuralı çiğnediği için suçlu bulunur. Öfkeye kapılan Melez yaratıcısına saldırarak onu öldürmeye kalkışır. Tam o sırada Doktor Moreau cebindeki düğmeye basar. Beynine yerleştirilen çip aktive olur ve Lomai yere yığılır. Doktor ona yaklaşarak suçlarını affedeceğini söyler. Fakat Azazello hızla davranır ve yasayı korumak için Lomai'yi başından vurarak öldürür. Babasının emriyle Lomai'nin bedenini yakmak üzere incineratöre götürür. Bu sırada Edward gizlice telsiz odasına koşar ve dışarıyla iletişim kurmaya çalışır fakat başarısız olur. Kedimsi yaratığın bedeni yok edildikten sonra Kiril eski dostuna saygı göstermek için gelir ve bedeninin içinde yerleştirilmiş çipi bulur. Kendi vücudundaki çipi de söküp atan Kiril, Montgomery ve Doktor Moreau için çalışan herkesi dikkatle izlemeye başlar. Artık onlara hiç güvenmemektedir. Maymun adamın çipini çıkardığını öğrenen Montgomery silahına sarılır ve onu vurmak ister. Fakat başaramaz. Kaçmasını engellemek için Montgomery, Azazello'ya bir grup avcı toplamasını emreder. Kovalamaca sonunda Kiril sahile kadar sürüklenir ve burada öğrendiklerini açığa vurma fırsatı yakalar. Alacakaranlıkta Montgomery telsiz kulübesine gelir ve Edward'ın Malang'ı ikna ederek cihazı tamir ettirdiğini fark eder. Böylece yardım çağırabilecektir. Bu sırada Kiril diğer melezleri ikna ederek Doktor Moreau'ya gidip ne olduklarını sormaya karar verir. Yaratıklar her ne kadar ona baba deseler de neden kendilerinin ondan farklı olduğunu asla anlamamışlardır. Moreau soruya doğrudan cevap vermekten kaçınır. Asıl amacı Majai'den uzaktan kumandayı alarak onları durdurmak için zaman kazanmaktır. Fakat düğmeye bastığında yaratıkların çiplerini çıkardığını ve artık öldürmeyi yasaklayan yasayı umursamadıklarını görür. Hayatının tehlikede olduğunu anlayan doktor, süs olarak duran bir kafatasını alır ve kedimsi melezlerden birine vurur. Ancak kısa süre içinde omzundan ısırılarak yere yığılır. Doktor yere düşünce melezler onu sonsuza dek yok etmeye karar verir ve yaratıcısının etini yiyerek parçalarlar.
Doktor Moreau'nun bedeninin paramparça edildiğini gören Edward, silahını çeker ve yaratıklara ateş eder. Canavarlar aynı sona uğramamak için kaçmaya başlar. Tam o anda Aissa gelir. Edward, genç kadının babasının cesedine yaklaşmasını engeller, onu travmadan korumak ister. Aissa, yas tutan kardeşleri ve yasa bekçisiyle birlikte babasına uygun bir cenaze töreni düzenler. Herkes artık yaratıcısız nasıl devam edeceklerini sorgular. Onları sakinleştirmeye çalışan yasa bekçisi, Doktor Moreau'nun aslında onları terk etmediğini, ruhunun her zaman yanlarında olup onlara yol göstereceğini söyler. Edward, Aissa'yı teselli etmeye çalışırken onun dişlerinin yavaş yavaş keskin dişlere dönüştüğünü fark eder. Genç kadın hızlanmış bir dönüşüm geçirdiğini açıklar. Ona göre bu süreci durduracak bir serum vardır. Bunun üzerine Edward, Montgomery'den yardım istemeye karar verir. Fakat kısa sürede veterinerin işbirliği yapmaya niyetli olmadığını anlar. Serumun nerede olduğunu söylemek yerine Montgomery onu çoktan yok ettiğini iddia eder. Edward çaresizliğe kapılır. Bu sırada Kiril ve yandaşları adaya kimsenin girip çıkmaması için iskeleyi ateşe vermeyi planlamaktadır. Birden Azazello ortaya çıkar ve Kiril onun silahlı olduğunu fark eder. Düşmanını durdurmak isteyen Kiril, Doktor Moreau'nun cihazını kullanarak ona acı vermeye çalışır. Fakat şaşırtıcı bir şekilde Azazello'nun devrime katılmak istediğini öğrenir. Babasını öldüren çetenin daha fazla mühimmat elde etmesine yardım etmeyi teklif eden Azazello, vücudundaki çipin çıkarılmasını ister. Bunun üzerine Kiril, adamlarına Azazello'yu yere yatırmalarını emreder ve kendi dişlerini kullanarak kaburgasında bir delik açar. Çipi çıkardıktan sonra yaratık, Azazello'yu ekibinin yeni üyesi olarak kabul eder ve adanın kontrolünü ele geçirme planını onunla paylaşır. Ardından Kiril iskeleyi ateşe verir ve tüm iletişim kulelerini havaya uçurur. Böylece kimse dış dünyayla bağlantı kurup olanları bildiremez. Artık Doktor Moreau yönetimde değildir. Bu boşluğu fırsat bilen Montgomery kendi krallığını ilan etmenin yolunu bulur. Önce Moreau'ya ait koltuğa oturur, ardından yaratıklara hediyeler dağıtarak onların sempatisini ve güvenini kazanmaya çalışır. O sırada Edward laboratuvarda gezinirken üzerinde kendi soyadının yazılı olduğu bir kan tüpü bulur. Buzdolabını karıştırırken Aissa'nın dönüşümünü yavaşlatmak için kullandığı serumu bulur. Kısa süre içinde bu maddenin kendi kanından sentezlendiğini keşfeder. Bu keşiften sonra Edward, kendi kanıyla ne tür deneyler yapıldığını merak etmeye başlar ve bulduğu sayısız fotoğraf, Doktor Moreau'nun kendisini çoktan ölmüş gibi göstermeye çalıştığını ortaya koyar. Montgomery yaratıkları etrafında toplayarak onlara hikayeler anlatmaya ve kutlama yapmaya başlar. Ancak eğlence Azazello'nun gelişiyle yarıda kesilir. Köpek melezini gören Montgomery ayağa kalkar, ona sarılır ve yıllar boyunca gösterdiği sadakat için teşekkür eder. Ancak bunun üzerine Azazello veterinerin yüzüne silah doğrultur ve göğsünden vurarak onu öldürür.
Ardından tabancayı Kiril'e uzatır. Kiril ise Montgomery'nin cesedine defalarca ateş ederek öfkesini çıkarır. Yalnızca onu yok etmenin keyfini yaşar. Birkaç dakika sonra Aissa laboratuvara gelir ve Edward'a sarılır. Edward o anda Doktor Moreau'nun sözlerini hatırlar. Araştırmalarının amacına ulaşmak üzere olduğunu söylemişti. O anda Edward, Aissa'nın doktorun son eseri olduğunu ve kendisinin kandırıldığını anlar. Onun hatırladığı son şey bir uçak kazasından sağ çıkmasıydı. Fakat Montgomery ona gerçekten kurtulduğuna inandırmıştı. Gerçek ise çok daha farklıdır. Edward aslında bilerek yakalanmıştır. Aissa'nın dönüşümünü engellemek için Edward'ın DNA'sından yararlanılmıştır. Ancak Doktor Moreau öldükten sonra Montgomery bütün serumu yok etmiştir. Artık Aissa'nın dönüşümünü engelleyecek hiçbir şey kalmamıştır. İsyanı ve olacakları öğrenen Aissa, laboratuvarda tutsak edilen hayvanları serbest bırakır ve kaçmalarını emreder. Birkaç dakika sonra Kiril ve adamları bir araçla gelir ve adada kalan son iki insanı yok etmek için laboratuvarı havaya uçurur. Edward ve Aissa'nın ormana kaçarak kurtulduğunu gören Kiril, adamlarına peşlerinden gitmelerini emreder. Korku içinde nereye gideceğini bilemeyen Edward ve Aissa, yasa bekçisinin saklandığı yere yönelir. Oraya vardıklarında Montgomery'nin cansız bedenini bulurlar. Çift, veterinerin ölümüne üzülürken Azazello ortaya çıkar ve emrindeki yaratıklara Edward'ı yakalamalarını emreder. Edward'ı korumak isteyen Aissa, pençelerini kullanarak düşmanlarına saldırır ve onları uzak tutmaya çalışır. Ancak karşısındaki kalabalıkla baş edemeyeceğini anlayan Aissa doğrudan Azazello'ya saldırmaya kalkar. Fakat hayvanlar efendilerini korumak için etrafını sarar ve genç kadın geri çekilmek zorunda kalır. Kaçmaya çalışırken ise kardeşi tarafından yakalanır. Onun boynuna bir ip geçirir ve aşağı doğru iter. Aissa'nın asıldığını gören Edward'ın tüm umudu yok olur. İçini kaplayan nefret ondan intikam alma isteğini daha da körükler. Ardından kamplarına götürürler. Kiril onu örnek göstereceğini ve yeni hükümete karşı gelenlerin başına neler geleceğini herkese kanıtlayacağını söyler. Bu sırada Azazello kendisine verilen tüm görevleri tamamladıktan sonra Kiril tarafından ihanete uğrar. Çünkü Kiril, Lomai'yi öldürdüğü için onu asla affetmemiştir. Azazello, Kiril'in silahıyla vurularak yere serilir. Kiril, Edward'ın yanına gider ve Doktor Moreau'nun kontrol cihazını kullanarak herkese acı çektirir. Yalnızca vücudunda kontrol çipi olmayan Malang bundan etkilenmez. Kiril'in yandaşları ateş açınca Edward daha fazla ölüm olmaması için onun bir tanrı olduğunu söyleyerek oyuna katılır. Ancak sorun Kiril'in adamlarının da Moreau'nun etinden yemiş olmasıdır. Bu yüzden bir sonraki liderin kim olacağı belirsizdir. Öfkeden deliren Kiril kendi adamlarını tek tek vurur. Çatışmada yaralanır ve Malang fırsatı değerlendirerek elindeki meşaleyle bulunduğu yeri ateşe verir. Ve büyük bir patlama meydana gelir. Patlamadan sonra bile Kiril hayatta kalır. Ağır yaralı olmasına rağmen Edward'ı öldürmeye kararlıdır.
Ona yaklaşınca Edward silahını doğrultur. Fakat Kiril kaçmaya çalışırken daha önce esir aldığı hayvanların saldırısına uğrar. Çaresiz kalan Kiril son anda ateşe yürüyerek alevler içinde can verir. Kiril'in baskısından kurtulan adanın sakinlerine yardım eden Edward oradan ayrılmak için bir sal yapar. Artık efendileri ölmüştür ve yaratıkların yeni bir lidere ihtiyaçları vardır. Bir melez Edward'a kalması için yalvarır. Ancak Edward bir gün bilim insanlarından oluşan bir ekiple geri dönüp onlara yardım edeceğine söz verir. Yasa bekçisi artık kimsenin kobay olmayacağını söyler. Doktor Moreau ölmüştür. Yaratıklar bundan böyle kendi doğalarını takip edecek ve içgüdülerini özgürce yaşayacaktır. Edward adanın yerini asla açıklamama ve bir daha dönmeme sözü vererek ayrılır. Ancak melezlerin varlığını gizleyemez ve yaşadıklarını bir kitapta anlatır. Medeniyete döndüğünde insanların da bu melezlerle birçok ortak noktası olduğunu fark eder. İnsanoğlunun hayvani yanına giderek daha çok yenildiğini gören Edward, geleceğe dair umudunu kaybeder.